Yapılan uygulama Overlay Mix. Flex Cement'in e, zemin kaplama malzemesi. Gördüğünüz gibi ilk etapta burada karıştırılarak, mixlenerek belli bir kıvama geldikten sonra bu girişlerin komplesi Overlay Mix kaplama. Flex Cement'in Overlay Mix kaplamayla bu şekilde yayılıyor. Düzgün bir şekilde terazi ve maslara alınarak burada yüzey sertleştiricisi atılmış halde, alanlar dar olduğu için bölüm bölüm dökmek zorunda kaldık. Çünkü geçiş sağlayamıyoruz. Bunlar birazdan baskıya hazır olacak. on on küp taş deseni basılacak. Eski zemin çok kötü olduğu için çözümü Overlay Mix'e tercih ettiler ev sahipleri. İzmir Eskifoça'dayız.